Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızın ilk videosunu çekmek için e, telefonumuzu elimize aldık. Gayet amatörce bir e, çözüm aşaması olacak. beşinci sınıflara yaptığım quiz soru sorularını e, burada açıklayarak anlatmak istiyorum. Ayrıca gruplarımıza da göndereceğim bunları. İlk testimiz nokta doğru, doğru parçası ve ışın şeklinde. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Evet, burada bir şekil e, gösterilmiş. Şekilde e, sembolle gösterimini soruyor. Farkındaysanız K ve L e, uçlarında sadece noktalar var. Bu bize neyi gösteriyordu? Bunun kapalı olduğunu, sınırlı olduğunu ve sonsuza kadar gitmediğini gösteriyordu. Biz bunu sembolle gösterirken iki tarafını da kapalı parantezimizle ifade ediyorduk. Noktanın olduğu yere kapalı parantez. İkinci soruya geçtik. İkinci sorumuzda şekil ve sembol eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Dediğim gibi kapalı taraflar, yani sadece noktayla gösterilen taraflar e, kapalı parantez olması gerekiyor. Ok işaretlerinin olduğu tarafta açık olması gerekiyor. Ya bu durumda R tarafının kapalı olması gerekiyordu. Bu ifade o yüzden yanlış bir ifadedir. Zaten şıklarımızda direkt çıkmış oldu. Mesela burada T ve S taraflarında iki uçta da ok işareti olduğu için sınırlı, sınırsız bir şekilde ilerlediğini gösteriyor ve iki tarafı da açık göstermesi gerekiyor. Bu farklı bir gösterim. A B'nin üstünde sembolümüzün direkt kendisi ifade edilmiş. A B'nin iki tarafının da kapalı olduğunu gösteren bir şekil çizmişler. Burada K tarafı kapalı olması gerekiyor. L tarafının olduğu kısım sonsuza kadar gitmesi gerekiyor. Bu da doğru bir ifadedir. Bu şekilde cevabımız A şıkkı. Üçüncü soruya geldik. Yukarıda D doğrusu verilmiştir diyor. Doğruları bu şekilde tek bir küçük harfle sağ üst köşeye yazarak da isimlendirebiliyorduk. Veya iki tane büyük harfle isimlendirebiliyorduk. Buna göre M noktası aşağıdaki sembolü verilen geometrik şekillerden hangisinin üzerinde yer almaz diyor. Hemen bakıyorum. K N doğru parçası. K N doğru parçası içinde M noktası geçecek tabii ki de. L K ışını, L tarafı kapalı, K'da sonsuza kadar ilerleyen. Burada biz M'yi barındıramayız. O yüzden cevabımız Bursa'dır. Devam ediyorum. Karesel zeminde verilmiş olan noktalara göre aşağıdaki hangi üç noktadan geçen bir doğru çizilemez diyor. A B C'yi görüyorsunuz. Hemen şu şekilde gösterdiğimde bir doğru, yani doğru dediğimiz ya da doğru parçası dediğimiz şeyler kırık, köşesi olan doğru şekiller değildir. Mesela B'ye bakalım. B E C doğrusu çizilebiliyor mu acaba? Bunu da farklı bir kalemle göstereyim.
B'den başlayıp E'ye geldi, C'ye geldi. Böyle bir doğru parçası gösteremeyiz. Ya da burada iki tane doğru parçası var gibi düşünebilirsiniz. O yüzden cevap B seçeneği olacak. Geldik beşinci soruya. Doğru parçasını Doğru parçasının bir ucunu sınırsız uzatırsak aşağıdakilerden hangisini elde ederiz demiş. Şimdi doğru parçası iki tarafı noktayla kapalı. Mesela A B doğru parçamız olsun. Sadece bir tarafını diyor ki sınırsız uzatırsak bu şekil neye benzer diyor. Bu şekil bir tarafı kapalı, bir tarafı sınırsız olarak uzayan bir doğru varsa, e, şekil varsa biz buna ışın diyorduk. Altıncı soruya geçtik arkadaşlar. Yukarıda verilen modelin sembolle gösterimi aşağıdakilerden hangisidir dedik. Zaten bu sorunun cevabını B seçe, beşinci soruda e, bahsetmiştik. Bir tarafı nokta ile sınırlı, bir tarafı sınırsız olduğu zaman biz bunu ışın olarak nitelendiriyorduk. Ve nokta ile olan kısmına kapalı parantez, ok işaretinin olduğu kısmı açık, hiçbir şey koymadan ifade ediyorduk. Bu seçeneğimiz de D seçeneğinde görülmüş oluyor. Geldik yedinci soruya. Yukarıda verilen modelin sembolle gösterimi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Az önce yine bir soruda geçmişti. Demiştim ki doğru, bu bir doğrudur. Doğrumuzu yukarısında küçük bir harfle ifade edebilirsiniz. Tek harfle K doğrusu diyebilirsiniz. K doğrusu diyebiliriz. Ya da üzerindeki iki tane büyük harfle de nitelendirebilirsiniz, isimlendirebilirsiniz. A B doğrusu ya da tersten B A doğrusu şeklinde de e, isimlendirebiliriz. Ama şuradaki sembol bir ışın sembolü olduğu için ve bu doğru olduğu için e, cevabımız C şıkkıdır. Geldik sekizinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi bir düzlem modeli olamaz diyor. Şimdi şıklara baktığımızda çay bardağı, sınıf tahtası, masa yüzeyi, defter kapağı. Ee, üzerine bir şeyler yazabildiğimiz, e, çizebildiğimiz modellere biz düzlem modeli diyoruz. Şimdi burada çay bardağı zaten kendini belli ediyor. Masa yüzeyine biz bir şeyler çizebiliriz. Alanı olan bir şeydir. Sınıf tahtası, defter kapağı keza öyle. Ama çay bardağı bir düzlem modeli asla olamaz. Dokuzuncu sorudayız. Şekiller ve özellikleriyle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi K L doğrusu var burada. Bu da sonsuzdur, sınırsızdır diye konuşmuştuk zaten. Bu doğrudur. Biz yanlışı arıyoruz. K ve L başlangıç ve bitişi bellidir. Gerçekten de öyle. Yani burada noktayla sınırlandırdığımız zaman başlangıcı ve bitişi belli olan bir şeydir. Doğru parçasıdır adı.
C şıkkında K boyutsuzdur diyor. Bu bir nokta sembolüdür. Nokta gerçekten de boyutsuzdur. Kalemin tahtada, defterde bıraktığı izdir diye konuşmuştuk. K L ışını var burada da. Biz bunun uzunluğunu hesaplanabilir demiş. Öyle midir sizce? Yani ok işaretinin olduğu kısım sınırsız olduğu için sınırsızlığın gösterildiği bir yerde uzunluk hesaplayabilir miyiz? Hayır arkadaşlar. O yüzden Denizli yanlış bir ifade. Yukarıda verilen modeldeki noktalar ile en fazla kaç farklı doğru parçası oluşturulabilir demiş. Şimdi doğru parçası iki taraftan da noktayla sınırlanan bir e, semboldür, şekildir dedik. Şimdi burada ben şu şekilde işaretleyeceğim. K L'yi parçalarsak makasla kestiğimizi düşünün. Bu birinci doğru parçamız oluşabilir. L M doğru parçası da oluşabilir. M N doğru parçası da oluşabilir. Sonra ben makasımı K ve M'den kestiğimi düşünürsem böyle de bir doğru parçası oluşabilir. Bir de L N doğru parçası oluşabilir. Bir de şeklin tamamı da zaten bir doğru parçası. Başka da bir doğru parçası göremiyorum ben. Yani bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane olmuş oluyor. Yukarıdaki şekilde A B ışını ile C B ışınının ortak noktalarından oluşan model aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bunları çizmemiz gerekiyor. Bu ne demek istiyor? A'da nokta olması gerekiyor, kapalı. B'de sınırsız olması gerekiyor. Hemen mavi kalemimle ışınımı şu şekilde çizdim. Bunun içinde tabii C'de çizilmiş olacak mecburen. Çünkü B tarafı sınırsız kabul ettik. C B ışını da düşünelim. Bu sefer C'yi diyor ki noktayla kapat. B tarafında sınırsız olsun. Şimdi iki kalemle de geçtiğimiz yerler nereler arkadaşlar? Şurası ve şurası. Ve biz bunları noktalarla ifade etmiştik. O yüzden A C doğru parçası oluşuyor arkadaşlar. Bu ikisinin de ortak noktaları. Geldik on ikinci soruya, son hızımızla ilerliyoruz. Aşağıdaki sembollerle gösterilen geometrik şekillerden hangisinin uzunluğu ölçülebilir demiş. Biz buradaki dört şeklimizi de konuşurken demiştik ki sadece bunlardan bir tanesinin uzunluğu ölçülebiliyor. O da doğru parçasıdır arkadaşlar. Çünkü bu doğru parçası iki uçtan da sınırlıydı. Peki hangisi doğru parçasının bir sembolüdür? İki tarafı da sınırlı olduğuna göre A B doğru parçası kapalı parantezimizde göstermiş olduk. Geldik on üçüncü soruya. on üçüncü soruda bir cetvel verilmiş. K L'nin uzunluğu, bu arada bu uzunluk sembolüdür. Bir doğru parçasının uzunluğunu ifade eder. Bu farkındaysanız köşeli bir parantez değil. Sembolle gösterirken köşeli parantez, uzunlukla, uzunluk ifade ederken, ölçerken normal iki tane düz çizgiyle ifade ediyorduk. Bunu biz derste çok konuştuk.
Şimdi K L doğru parçasına baktım. sıfır cetvelin sıfır ucuyla üç arasında kalmış. Farkında mısınız şurası? Yani o zaman K L'nin uzunluğu arkadaşlar üç santim diyebiliriz. M N doğru parçasının uzunluğuna bakalım. M noktası cetvelin iki santimetresinin üzerinde. N noktası altı santimetrenin üzerinde. Dolayısıyla bu arası kaç santimdir arkadaşlar? altıdan ikiyi çıkartırsak dört santimdir. T S doğru parçasına baktım. T noktası bir santimetrede, S noktası yedi santimetrenin üzerinde. yediden biri çıkartırsak bu ara altı santim olarak ölçebiliriz. Bunları topladığımız zaman da on üç santimetre olarak gösterebiliriz. Geldik son iki soruya. on dördüncü sorumuzdayız. İki ucu sınırsızdır. Uzunluğu hesaplanamaz. Yukarıda özellikleri verilen geometrik şekil aşağıdakilerden hangisidir? İki ucu da sınırsız. Yani iki ucunda da ok işareti olması gerekiyor. Zaten uzunluğu hesaplanamadığını konuşmuştuk. O zaman bu şeklimiz bizi doğruya götürür. Son sorudayız. Yukarıda verilen şekilde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Şimdi aslında bu şekil bir açı modeli ama e, açının kolları var, üzerinde noktalar var, işte sınırlı noktası var, sınırsız uç, ucu olan kısımları var. Tabi bunları parçaladığımızı düşünürsek içinde bir sürü şekil var. Şimdi A'dan başlayalım. A B doğru parçası bulabilir miyiz biz burada? Bulabiliriz. Zaten B bir nokta, e, köşe noktası. A'yı da biz buradan makasla kestiğimizi düşünürsek iki ucu da sınırlı bir doğru parçası oluşur. Bu da bizi A B doğru parçasına götürür. Bunu bulabiliriz. B C ışını diyor. B noktasında sınırlı, C noktasında sınırsız. Hakikaten öyle. Ee, B noktası sınırlı bir nokta kabul ederiz. Ama bu taraf sınırsız. Elimizde mevcut var. Yani sınırsız bir yer var. O yüzden biz bunu da ifade edebiliriz. B noktası zaten içinde bir nokta olduğu için elimizde mevcut. Ama A B doğrusu diyor arkadaşlar. A B doğrusu olması için B'nin e, olduğu kısımda sınırsız ilerlemesi gerekiyordu. Şöyle ok işaretiyle belirtilmesi gerekiyordu. Ama biz olmayan bir şeyi soruya dahil edemeyeceğimiz için bu sorunun cevabı C diyebiliriz. Bir sonraki testi bir sonraki videoda yayınlayacağız inşallah. Kolay gelsin herkese.